Arkadaşlar tekrar hoş geldiniz. Bugün T-34-85 D5T aracımız bizimle olacak. Aracımızın çok fazla bir özelliği yok. Şurasında bir 45'i var. Yani zırhı yok. Ama mesela taretten çok değişik mermiler sektirebiliyorsunuz. İşte şu açılara falan rast gelirse. Tabi burası da 54. Bak tam buradan yedin mermiyi. Herkesten yersin buradan mermiyi. Tam yanaktan makas alırlarsa. Aktif bir araç. 5.3'te araç 148 deliyor ama biz bu mermiyi kullanmayacağız. Biz bu mermiyi kullanacağız. Bunda sebebi bu savaş aralığı, yani 5.3 öyle bir BR ki bununla da bununla da delebiliyorsunuz. Önemli olan bununla deldiğiniz adamın ölmesi. Bunda 164 gram patlayıcı var. Bunda 73 gram patlayıcı var. Bu yüzden ben 135 delen mermiyi tercih ediyorum. Taret dönüş hızımız fena değil, 20 derece, 5 derece eğiliyor. Onun harici 55 kilometreye çıkabiliyoruz. 500 beygir motorumuz var. Gayet aslında yetiyor motor. Aktif bir araç çünkü. Araca şu kaplamayı yaptım. Yani şunları böyle ekliyorsun falan. Böyle ölü gibi oluyor. Yak 3P'de bu da bildiğiniz pamuk şeker. Ben buna pamuk şeker diyorum abi, çok tatlı bir uçak. Şu tipe bir bakar mısın? Bak şunun tatlılığa bak ya şunun. Şeker gibi araç. Bu aracımızın da olayı 5.0'da şu mermilerin olması. 400'e yakın mermisi var ve bu mermiler 27-25 deliyor. Yani bu savaş aralığı şöyle bir savaş aralığı. Örnek veriyorum, karşınıza Pantera geldi abi. Bak gördün mü? 16. Şurası da komple 16. Panteraları falan yukarıdan delebiliyorsun. Çoğu aracı yukarıdan delebiliyorsun. Bu aracın silahlarını hafife almayın beyler. Gayet başarılı bir araç. Dönüş süremiz 17.8. Tırmanmamız 20. Çok iyi. Yani dönüşümüzle tırmanmamız çok iyi. Maksimum hızımız da iyi. Uçak genel olarak çok iyi. Gayet de sevebileceğiniz bir uçak olduğunu düşünüyorum. Haydi başlayalım. Şimdi Hürtgen'de şu mermiyle sight yapsak olur aslında. Milleti yandan bir delsek var ya, uf. Ama ben içerilerde oynamak istiyorum ya. Yardıralım içeriye. Hatta şuradan C tarafına gidelim. Ama C'ye de çok açılmayalım. Adamlar A'yı alıyormuş. Aa, biri geldi. Tamam, biri geldi. Galiba şurada. Oy! Transmisyon sürücü mü? M18'den. Ne olur bilmiyorum ama herhalde saniyesi kurtarmaz. Şuradan şöyle girsek. İkinci kilimiz geldi, hayırlı olsun. Galiba bir adam daha var. Sol taraftan hala ölmediğim için şu an çok şanslıyım. 3 etti, 3 etti, 3 etti. Hadi oğlum, hadi oğlum. 4 geldi, 4 geldi. 4 geldi. <laughs> Pozisyonumuz çok iyi derken Öldük galiba, evet. Yani bu adamı duymadım ya. Gayet de iyi gidiyorduk aslında ama bu adamı duyamadım orada. Evet, şimdi rakip uçağımız yok. Yani şu anlık yok gibi rakip uçağımız. Galiba şurada bir... Burada bir yerde bir şey mi var ya? Bu ne abi? Tamam, bunu öldürebiliriz gibi. Bu bizde. Tabii şu uçak savar bizi vurmazsa. Aruş'le. Oy, kötü atıyor ha. Vallahi kötü atıyor. Oha. Düşüyor gibiyim. Çok tehlikeli şu an. O Aruş beni çok kötü yaraladı ya. Adama mermiyi bile atamadım ki. Durmuş oradan bana sıkıyor hani. Bir mermisi bitmez mi onun? Bitti gibi. Bence şu an bitti. Çok iyi, çok iyi. Hadi oğlum. Aslanım benim be. Aslanım benim. Şuradan bir şöyle dönelim tekrardan. Şuna da alacağız. Son 71 mermi. Ve ölmezsek iyidir. Yani ölmememiz gerekiyor. Çok iyi. O adam bence bir daha çıktı abi. O adam bir daha çıktı bence. Aynen, çok iyi. Şimdi Sina'da tek bölge. Yani bizim ne yapacağımız ortalama belli zaten. Dümdüz gideceğiz abi. Dümdüz aya rush yapacağız. Başka ne yapacağız ki? En mantıklısı sanki şurada bir yerde pusup böyle geleni avlamak gibi. Aynen. Aha. Güle güle. Güle güle. O mermiden sonra hayatta kalma şansın yok. Hayatta hayatta kalamazsın. Oradan bir başkası geliyor. Buradan hiçbir yeri göremiyoruz abi. Burası bizlik değil. Savaşamam. Şuradan şöyle giderken galiba birine çok şanslı bir şekilde öleceğim.
Şimdi bölgeyi aldı mı gaza basar bu adam, bak geldi. Gördün mü bak. Bölgeyi aldı, sanki hiçbir şey yokmuş gibi gaza bastı, öldü. Ben biliyorum bunlar oluyor. Bunlar her geçen gün War Thunder'da yaşanan şeyler. Şimdi bu adamı bekleyeceğiz. Galiba içeride biri var ya. Şimdi ben buna çıkarsam, pik atarsam bu beni öldürür. Buna pik atamayız abi şu an. Oy, şaka yapıyorsun. Şaka yaptın şu an. Ne o, panter mi lan o? Direkt tek beyler. Direkt tek. Direkt tek yiyoruz yani. Lan düz gelseydin ya şuradan. Abi şuna. Delemedik mi makineliden? Olsun, geri yapalım, geri yapalım. O M40 nasıl ölmedi, M42? Nasıl ve niçin ölmedi acaba? Buradan bunu delemeyiz. Buradan bunu delemeyiz. Çok zor, çok zor. Lan biraz daha aşağıya. Maşallah mermimiz de dümdüz gidiyor. İyi, bu da öldü. A'yı alıyor zaten şu an. Ben yardırıyorum. Çok yaşamaya gerek yok gibi. Oo, bedava kill ha. Ne? Benim patlayıcılar ne işe yarıyor? Bismillahirrahmanirrahim. Boşa gitti. Of. M4A3 E2'yi nasıl böyle tek atabildim ya? Bizim bununla olurumuz 4 kill abi. Aha. Bende kalma şansı var mı onun? Bir dakika. Kritik hasar mı? <laughs> Şaka yapıyorsun ya. Aa. Aa. Saçmaladı şu an Süleyman. Farkında mısın? Oğlum uçak düşürdük. Ben bir uçağa dikkat ettim.
Delemedik. 5 kill etti. Şu an başka killimiz yok abi. Geliyorum. Ayıp. Bu ayıptı işte. O bana o topu aldığı zaman o ayıp oluyor. Şu kampanyada her zamanki gibi C'ye gidebiliriz. C'den de B'ye gideriz. Her zamanki hareketimiz. Bir şey değişmedi. Ben aynı benim. Sen aynı sensin. Kanal bizim. Evet. Aynı. Devam. C'ye devam. Şu an C'ye doğru yardırıyoruz. Tam bir rastgele ateş açtık. Düşman korktu sanırım. Bence korkmuştur. Evet. Bam! Biliyordum bunun olacağını. Oha, başka biri daha var. O ne lan? Ölü tank lan o. Oha, benim kamuflajımdan daha iyi. Benim ölü kamuflajımdan daha iyisini yapmış. Güzel. Mekan güzel abi. Mekan güzel. Şu sağdaki adamla bir savaşmaya çalışalım. Çok tehlikeli şu an buralar. Aynen canım. Aynen canım.
Allah senin belanı versin.
<laughs> Aynen koçum. Demek bana sıktın az önce. He? Vay be. Şimdi son anda yapılan bir hamle ile mermimi sektirebildi. Son anda beklemediğim bir hamleydi bu. Şimdi tekrardan şöyle baktığımız zaman buraya sıktığımızda ölmesi gerekir. Evet. Çok küçük bir hamleydi o. Evet. Üzücü. Devam. Şuradan gidelim. Bu arada KV-1C gerçekten halen efektif ya. Bu seviyelerde bile. Oo. Orada ne var onun? Lan balya var mı? Görmüyorum adamı. Ben adam görmüyorum.
Bu. Hadi be ulan. Adam hareket halinde attı bir de. İyi attı adam, helal olsun. İyi attı, helal olsun. Uçağımız tam karşımızda şu an. Bunu bir gözden kaybetmemek gerekiyor. Galiba bana geliyor bu. Şu en düşük ayarlara ben de alacağım ya bir gün videoda. Yani şu en düşük ayarları alıp ben de böyle siyah nokta halinde herkesi sivilce gibi görüp sıkacağım abi. Ha, düştü bir de. Şurada bir araç gördüm sanki böyle olur gibi. Olmaz. O da olmaz. Bunları delemiyoruz abi. Bize hafif bir şeyler lazım. Bize spor otomobil lazım. Bunlar neymiş? İyi. Oo lan deliyor bunu. 90 derece. Gel bakayım. Gel bakayım. Şöyle bir tependen sana bir konayım ben. Akuvak. Geliyorum canım. Aynen. Biraz hedefi bulmada zorluk yaşadım ama olsun. Burada başkası ölmüş. Altımızda herhangi biri var mı? Yok. Uçak savar var. Neredesin canım? Orada mısın canım? Tamam. Yo, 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 tamam, sakin, yok. Sinirlenmek yok. Hayır, sinirlenmek yok. Uçak bana gelmiyor gibi. Geliyor da olabilir. <laughs> Ya bayılıyorum ya bu uçağa. Bir de burada. Oy! Çok iyi. Abi niçin ölmüyor? Niye ölmüyorsun? Ben bunu şuradan bir yerden bir güvenli yoldan. Bu sıkar. Son 59 mermi abi, ben bunu bulup öldüreceğim. Gene bir 5 kill. Ya gene mi 6 kill olacak ya?
İsabet mi? Koçum. Koçum sen niye ölmüyorsun koçum? Lan. Güzel öldü. Evet gene 6 kill abi. <laughs> Gene 6 kill aldık. Yani enteresan. Enteresan. Aa, düşman diyor, C'yi diyor, alıyor diyor, evet. Şuradan bir şey geliyor. Oy, direkt öldü bu. Çok iyi, çok iyi. Çok iyi. O ne lan? Aa. Ben ne dalayım ona? Zaten giden gitmiş beyler. Biz kilimize bakalım abi. Zaten giden gitmiş. Ölmedi. O ölmedi. Şimdi şuradan şöyle bir keskin cene bir döndüş yaptık desek. Aynen. Şuradan şöyle bir kaçtık desek. Abi affetmiyorlar. Gerçekten bu adamlar uçak savar işini yapıyorlar ya gerçekten. En küçük bir manevra yapmadım. Direkt mermi yedik. Baksana iyi atıyor. Bu adam iyi atıyor abi. Bu adam bu işi yutmuş. Hop güle güle. Biz de bu işi yuttuk aslanım. Allah! Arkadaşlar bugün T-34-85 ve Yak-3P araçlarımız bizimleydi. Bu seviyede gayet güzel bir ikili olduğunu düşünüyorum. Bunun yanına mesela Su-85M de koyabilirsiniz. Bu araç da keyifli bir araçtır bunların yanına. Yani buraya 5.3 böyle seri dizebilirsiniz. Gayet de keyifli olur diye düşünüyorum. Bu uçakla kes yapması ve hava, yani komple havaya hakimsiniz bu uçakla. O açıdan da öneriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda ve yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.